Merhaba beyler, yatırımcılar ve tüccarlar. Seninle temas halinde GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlayalım. İstersen durabilirsin. Sizi şirketin her parametresini daha dikkatli düşünmeye davet ediyoruz. Şimdi şirketin ana göstergelerine bakalım. Nike, Inc, ticker, N K E. Bu inceleme o zamanki verilere dayanmaktadır. dört Nisan iki bin yirmi beş. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Nike, Inc alt kategoriye ait. Clothes, karşılaştırmada seksen altı şirket yer alıyor ve bu oldukça temsili bir sonuç. Bu videonun sonunda nihai çözümleri göreceğiz. İncelenen şirkete ilişkin genel sonuç şu şekildedir: on üzerinden sıfır puan. Alt kategori için ortalama sonuç sıfır virgül dört puandır. Çok geniş bir açıdan bakarsanız, borsanın tamamına bakın. Bir bütün olarak piyasanın ortalama notunun bir virgül dokuz puan olduğunu görebilirsiniz. sıfır puanlık derecelendirmeye karşı Nike, Incorporated. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak Nike, Incorporated ve alt kategori şirketleri. on iki ay boyunca stokun olduğunu görebiliriz. Nike, Incorporated eksi yüzde otuz sekiz virgül dokuz dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı eksi yüzde beş virgül dört. O açıkça bir şeye işaret etmiyor ama şu gerçeği de akılda tutmak gerekiyor. Şirketin piyasa değeri Nike, Incorporated seksen iki virgül on dokuz milyar dolar. Alt kategori kapitalizasyonu dört yüz seksen bir milyar dolar. K, Incorporated yüzde on yedi bin seksen altı paya sahip olup alt kategorinin büyük şirketlerinden biridir. Şirketin bilanço değeri on üç virgül dokuz milyar dolar. Alt kategori kapitalizasyonu yüz bir milyar dolar. Nike, Incorporated yüzde on üç, yedi yüz otuz beşlik bir pay oluşturuyor. Piyasanın işgal edilen payları ile defter değerini karşılaştırdığımızda şunu görebiliriz. Paylaşmak Nike, Incorporated piyasa değeri tespiti durumunda alt kategoride yüzde on yedi virgül sıfır seksen altı.
Bilanço kapitalizasyonu yüzde on üç virgül yedi yüz otuz beştir. Bu da borsa kapitalizasyonunun payından yüzde yirmi daha az. Şirketin pazar payı ve alt kategorideki bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. İncelenen kuruluşun mali yükümlülükleri on bir bin sekiz yüz on üç milyar dolar tutarındadır. Aktifleştirmeye ilişkin finansal yükümlülükler şirket sermayesinin yüzde seksen beşini oluşturmaktadır. Şirketin mali yükümlülüklerinin değerlendirilmesi, tolere edilebilir, sıfır puan. Şirketin hisse senedi fiyatı, kazanç oranı on sekiz virgül ikidir. Alt kategoride ortalama yirmi bir virgül dört ile alt kategoriye göre yüzde on beş daha düşük. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında şirketin piyasa fiyatının kırına göre değerlendirilmesi, iyi, bir puan. Son on iki ayda elde edilen kar dört milyar beş yüz yedi milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki ay için öngörülen kazancın geçici olarak üç bin altmış milyon dolar olması bekleniyor. Bu şu ana göre yüzde otuz iki virgül bir daha az. Tahmin edilen gelecekteki kar göstergesinin alt kategoriyle karşılaştırıldığında değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin değer, gelir oranı bir virgül yedidir. Alt kategori ortalaması bir virgül iki olup, alt kategori ortalamasından yüzde kırk iki daha yüksektir. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında şirketin piyasa fiyatı gelir göstergesinin değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Son on iki ayda elde edilen gelir kırk yedi bin sekiz yüz yetmiş milyon dolardı. Gelecek on iki ay için gelecekteki gelirin geçici olarak otuz iki bin beş yüz milyon dolar olması bekleniyor. Bu şu anda olduğundan yüzde otuz iki daha az. Tahmin edilen gelecekteki satış göstergesinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında değerlendirilmesi, tolere edilebilir, eksi sıfır virgül beş puan. Satış marjı yüzde dokuz virgül dört olup, alt kategoride ortalama yüzde beş virgül sekizdir. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde üç virgül altı. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine kıyasla satış karlılığının değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin alt kategoride çalışan sayısı bakımından payı yüzde dört virgül altı yüz on beştir.
Piyasa kapitalizasyon payından yüzde iki yüz yetmiş daha azdır. Ve bu gerçek kuruluşun piyasa fiyatındaki dengesizliği gösteriyor. Nike, Incorporated, daha ziyade yeniden değerlemeye doğru. Şirketin her çalışanı için piyasa sermayesi miktarı bin otuz beş bin dolara eşittir. Alt kategori için ise iki yüz seksen bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde iki yüz altmış dokuz virgül altı oldu. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında şirketin çalışan başına piyasa sermayesi hacminin değerlendirilmesi tolere edilebilir, sıfır puan. Bireysel çalışan başına kar elli altı virgül sekiz bin dolar. Alt kategoride ortalama on üç virgül bir bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde üç yüz otuz dört. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında bireysel çalışan başına karın değerlendirilmesi, I, sıfır virgül beş puan. Şirketin bireysel çalışan başına geliri altı yüz üç bin dolar. Alt kategoriye göre iki yüz yirmi altı bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde yüz altmış yedi. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında şirket çalışanı başına gelir payının tahmini, I, sıfır virgül beş puan. Kısa pozisyon alan hisseler yüzde üç ikiye ulaşırken, alt kategori ortalaması yüzde dört virgül yedi oldu. Bu olası bir kısa süreli sıkışmanın göstergesidir. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde on dokuz seviyesini gösteriyor Nike, Incorporated. Alt kategoride ise bu oran yüzde kırk civarındadır. Teknik olarak alt kategorideki menkul kıymetler, Nike, Incorporated. Şirketin mevcut hisse senedi fiyatı yaklaşık elli beş dolar elli dokuz sent. Şirketin hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık yetmiş dokuz otuz bir'dir. Mevcut tahminin ve fikir birliği tahmininin dinamikleri yaklaşık yüzde kırk üç. Hadi sipariş tablosuna gidelim, kullanımınıza sunuldu, sabitlenmiş yorumda bir bağlantı var. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda bilgi ve referans değerlendirme sistemi tarafından kamuya açık olarak alınan tüm kararları mutlaka içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır.
Şirket analizi sonucunda Nike, Incorporated Bilgi ve Referans Değerlendirme Sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Video inceleme olduğundan sipariş açmayın. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.